Bir sezonu da geri bıraktık.
Bu sezon çok bereketli geçti. Ee, bu sene e, hamsi, istavrit, mezgit, palamut bu sene çok bereketli, bol bir sezon geçti. Yani şükürler olsun denizde bu sene her şey vardı, boldu, bereketliydi. Yani bu sene herkes Allah'a şükürler olsun, herkes para kazandı. Denizcisi de, kayıkçısı da, komisyoncusu da, satışçısı da herkes para kazandı bu sene. Ee, bugün itibariyle tezgahlarda İstavrit var, mezgit var, levrek, çupra, alabalık, somon çeşitleri. Yani bundan sonra gelecek olanlar somon, alabalık, levrek, çupra. Bir de e, şu ufak kayıklar mesela, küçük kayıklar mesela tutarsa onlar yani barbon tutar, mezgit tutar, istavrit tutar, oltacılar tutar. Şimdi sezon bittiği zaman e, ağırlıklı olarak kültür balıkları, somon balığı, levrek, çupra, alabalık bunlar gelecek. Şimdi ufak kayıklar da mesela ağ sardıkları zaman, küçük ağlarını attıkları zaman onlar da istavrit tutacaklar, mezgit tutacaklar, barbon tutacaklar. Bu sene mesela bak kalkan da çok bol. Kalkan fiyatları mesela beş yüz, beş yüz elli, erkek kalkanlar altı yüz elli, yedi yüz civarlarında gitti yani. İstavrit bugün itibariyle iki yüz lira, mezgit iki yüz elli, somon yüz yetmiş beş, yüz elli bandında, levrek çupra üç yüz elli, alabalık iki yüz, yüz elli bandında.
Abi gerçekten mükemmel bir sezon geçti bugüne kadar. Bugün ağırlık, ağırlık olarak bundan sonra genelde kültür balıkları olur. Ama yine de dediğim gibi yani küçük kayıkları yine denizde mezgit, istavrit filan yani yakalar götürürler yani. İşte levrek, somon, alabalık bundan sonra ağırlık olarak bunlar satılır.
Buyurun abi, buyurun, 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 buyurun.
E Fiyatları şu an e, işte balık bitmek üzere olduğu için görüyorsun. İstavrit iki yüz lira, mezgit üç yüz lira. Artık bundan sonra daha da yükselir fiyatları. Çünkü balık a- azlandı mı küçük kayıklara az balık düşer. Onun için fiyatlar yükselir. Bunun yanında kültür balıklarında fiyatı görüyorsun. iki yüzden üç yüz elli arasında gidip geliyor.
Hadi işim var, senden işim var. Buyurun. Buyurun balık tası buyurun. Al yerli, al yerli, al yerli.